Kale İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu fi kitabihi Risale-i Kutsiye. Helal ye, şüpheden kaç, kalma binur, dahi abdest ve huzurla daimdur. Zemime ahlakından hem uzak dur, amel et, ol aziz nur, azimetle aziz Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Helal ye, şüpheden kaç, kalma bir nur. Yediğinin helal lokma olmasına çok dikkat et. O kadar şeyler anlatılacak ki bu hususta. Kalma. Eğer helal yemezsen, yediklerin içerisine bilerek veya bilmeyerek haram karışırsa, şüpheli şeyleri yersen nursuz kalırsın. İbadet etsen dahi nur verilmez. Dahi abdest ve huzurla daimdir. Bununla birlikte sürekli abdestli dur. Huzur üzere dur. Hep Mevla'yı tefekkür et. Resulullah'ı düşün. Rabbini düşün. Allah'ın sevgili kullarını düşün. <clears throat> Abdest üzeredir. Bir kere, evet, ne yapmak lazım? Bir kere kardeşlerim, abdest alabileceğin yerde abdestini bozacaksın. Bir yerde abdest alma imkanı varsa, müttaki insanlar böyle yapar. Ama önemsemeyen insan her tarafta abdestini bozar. Ama müttaki adam abdestini tutar, muhafaza eder. Nerede abdest alacak bir yer varsa orada abdestini bozar ve abdestini alır. Hep abdest üzere dur. <clears throat> Zemime ahlakından hem uzak dur. Kötü ahlaktan uzak dur. Azimetle amel et, ol aziz nur. Aziz kardeşim, azimet ile amel et. Bir ruhsat var, bir de azimet var. Ruhsat var, yani bir caiz demek var, değil mi? Bir de azimet. Mesela biz kendi dalımızdan örnek verelim azimetle ruhsata. Umre yapıyorsun, Kabe'ye gitmişsin.
Umrenin tavafını yaptın, sayını yaptın değil mi? Safa Merve bitti. Sıra neye geldi ihramdan çıkmak için? Saçları kesmeye geldi. Erkekler için söylüyorum. Azimeti nedir saçı kesmenin? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem umresini yaptıktan sonra bütün umrelerinde ve yaptığı hacda her yaptığında saçını jiletle kazıtırdı. Bu nedir? Azimettir. Estağfirullah. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ. Elbette siz Kabe'ye gireceksiniz. Ve Kabe'ye girip umrenizi yaptıktan sonra dilerseniz saçınızı kazıtırsınız ya da kısaltırsınız buyurdu. Allah Celle Celaluhu ilk saçı kazıtmayı zikrettiği için Peygamber Efendimiz de bundan dolayı ben de saçlarımı kazıtıyorum buyurdu. Lakin hatta ve hatta üzerine Allah saçını kazıtanlara rahmet eylesin umre yaptıktan sonra. Allah saçını kazıtanlara rahmet eylesin. Allah saçını kazıtanlara rahmet eylesin diye 3 defa dua etti. Ama saçını kesmek istemeyen bir sahabe vardı. Ya Resulallah hep kısaltanlara kısaltanlara diye 3 defa sordu. Hadi Allah kısaltanlara da rahmet eylesin buyurdu. Şimdi burada saçı kazıtmak nedir? Azimettir. Allah'ın istediği, en sevdiği, tercih ettiği, Peygamber Efendimizin sevip tercih ettiği şey azimet. Ama Allah ve Resulünün tercih etmiyor ama yasak da koymuyor, bir serbestlik vermiş. Buna da ruhsat diyoruz. İşte kardeşlerim, azimetle amel et. Ne iş yapıyorsan yap, azimetle yap. Başka bir misal, <clears throat> Mekke'den <clears throat> veya Medine'den taş, toprak, bu şekilde bir şey almamız hükmü nedir? Alabilir miyiz? Alamayız mı? Üç mezhebe göre Mekke, Medine'den taş, toprak bir şeyler almak mekruhtur. Hanefi mezhebine göre ise caizdir. Yani günah değil, serbest. İster alırsın, ister almazsın.
Mahmud Efendi Hazretleri'nin şöyle bir sözü vardır. Cemaat-i Müslim'in caiz demek evla olanı terk demektir. Yani bir şeyin evlası var, onu yapmıyorsun da caiz olanını gidiyorsun. Mesela Vadi Bathan, şifalı toprak var Medine'de. Şimdi bu büyüklerin sözü, diğer üç mezhebin mekruh olma, Mekke Medine'den bir şey alıp götürmek, Hanefi'de her ne kadar caiz de olsa, dolayısıyla böyle durumda Vadi Bathan'dan şifa niyetiyle alınan toprağı Türkiye'ye götürmektense orada Medine'de onunla istifade edin diye genelde umrecilere söylemiş oluyoruz. Allah Celle Celaluhu her hususta cümlemize azimet ile amel etmeyi nasip eylesin inşallah. Amin ya Rabbil, ya Rabbel alemin.